Evet arkadaşlar. Bugün
Hepimiz <laughs> Koray'ın asker eğlencesindeyiz.
Evet.
Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz?
Biz şimdi oynarken bunu yapacağız. <laughs> Kaan bize para atacak. Yap.
Hadi sırayla.
Bir de söylüyor.
Ortamda bu şekilde. Vay dayı. Dayım gelmiş.
Aman nereye geldik bir anda?
Kamera. Sonra tekrardan görüşmek üzere.
Bize edit yapar mısın? Başına buyruk ve imkansız var. Başla.
Bavula tüm acılarımı sığdıracaklar. Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var.
Devam ediyor, dönüyor bu şu anda.
Durup dur.
Şarkı da ya çekip durma beni. Çekeceksin tabii ki.
Şeye bak ya, aynısını yapıyor orospu.
Boş beleş işlere abi buton para harcıyorsun ya.
Mı?
Mahallemizin sevilen isim çekiyor mu abi?
Tabii ki. Yaklaşayım sana.
Mahallemizin sevilen insanlarından Koray Üsküplü abimizin cemiyetindeyiz. İnşallah kazası belası biter. Hayırlı tezkerler Koray abi. Amin.
Sağ ol.
Bravo. <laughs> Sağ ol.
Bravo havası da patlar bu gece ben.
<laughs> Herkese patsos.
Patso Abi lafımı söylemeyi unuttum ben ya.
Daha devam ediyor, söyleyebilirsin.
Patso'ya gelmeyen de Anka'ya gelsin, bekliyoruz herkes Anka'ya.
Ya
Dayı dışı dışı.
Daha düş nerede ya? He.
Abi ben abi.
Oğlum sen
Biz bulduk koruyacağını. Haydi! Yaşa bir kadar. Bravo. Kale kale. Hadi moya dice. Hadi şami kuçe. Koray Bey'in var imiş, merak merak. Karısının var imiş, merak merak. Oyna gelmeyi, oyna doya doya. Oyna gelmeyi, oyna doya doya. Oynarım bu gece, filan filan. Oynarım bu gece, filan filan. Koray Bey'in var imiş, merak merak. Koray Aga'nın var imiş, merak merak. Yaşa Ferdi Arslan, bravo. Evet dayı be. Deniz Çakır. Tamam. Bir bahçeli Cemo.
Biz adet numara çekeceğiz değil mi? Geri zekalı. Ya biraz dur. Abi her tarafı yakalarız.
Selamlar. <laughs> Kaan'ın kanalına selamlar.
<laughs>
Kanala mı çekiyorsun?
Var var abi, teşekkür ederim.
Eğlencesi muhabbeti.
E tabi abi. Video eklemeyelim mi?
Değil mi?
Bekliyoruz zaten oğlum, boşuna mı çekiyoruz? <laughs> Biraz gezeyim ben etrafı. Amcan abi.
İyiyim evlat, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi. Geliyorum geliyorum, oraya doğru geliyordum zaten.
Merhaba. Çay içmeye geldik beleş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Koray'ın askerlik şeyindeyiz. Eğlencesinde.
Eğlencesinde. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Çay içer misiniz? Çay söyleyeyim hemen.
Olur aga valla içmedik hala.
Çay içmedik daha.
Çay yoksa gideceğiz zaten aga.
Dur dedim Muharrem abi ya. Hakan abi.
Ver bakayım şunu bana.
Dur lan dur. Tut, çek elini.
Oğlum kucağına amına.
Dokunma, siktir git lan.
Ne o bakayım?
Hadi siktir.
Oğlum ne o ne?
Gazçı gibi gelme amına koyayım üstüme.
Ben biraz daha gezip geleyim. Ne haber be Mami?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Yap bir şarkı, yap bir şarkı.
Yap bir hızlı bir şarkı.
İki kukuş gagemiz bu da ister. İki kukuş gagemiz bu da ister. Soydandır dama taga soydan ister. Soydandır dama taga soydan ister. Bağlar yoluna Koray, bağlar yoluna. Bağlar yoluna Koray, bağlar yoluna. Anam seni vermiş oğluna. Babam seni vermiş oğluna. Saygılarla selamlıyorum. Bergum Mami. Hepinizi bekleriz.
Teşekkür ederiz Mami.
Koray oturmuş, rakı içiyor. Koray oturmuş, rakı içiyor. Koray'ın dertleri bizime geliyor. Koray'ın dertleri bizime geliyor. Gel yanıma, yanı başına. Gül bahçe kurban olsun senin yoluna. Gel yanıma, yanı başına. Mami kurban olsun senin yoluna.
Bravo Mami.
Saygılarla selamlıyorum.
Ağzına sağlık kardeşim.
Sen neydin? Bir daha söyle tekrar.
Şöyle sizden de bir kare alayım. Aldım bile. <laughs> Objektiflerin karşısında şöyle ufak bir çekim alıyorum. Klibimsi.
Kamerayı görmüş masum
<laughs>
Kameramancı değil, kameraman.
Yeterli mi?
Anne!
<laughs> Burada da bir tane çok somurtkan var. Bunu hatırlarsınız. Belki tanıyamayabilirsiniz.
Burnumu çeksene.
Erva'cığım, kemanını getirdin mi? Nasıl gitti?
Yok ya, onu unuttum evde. <laughs> Bir dahakine getiririm.
Efendim? Vlog. Takip etsinler abla.
Koray'ın halasıyım.
<laughs> YouTube. Burada bir dedikodular falan dönüyor. <laughs> Ha, yakalandı ısırırken. <laughs> Seni bekliyordum ben de. <laughs> Vay Ahmet abim. Ne yapıyorsun abi? Ya abi şükür. Video çekiyordum.
Allah, Allah kavuştursun inşallah.
Amin inşallah. Üstlendik ya işte oğlum. Benden iyi kameraman mı var? Şöyle bir kare alayım sizlerden de.
Çok büyük ama zorlanmıyor değil mi düşman?
Yeah. <laughs> Boyu değil, icraatı önemli.
Bak sen paşama ya.
Tamam, beni de çeksene.
Ne diyeceksin?
Bunu izle.
Şimdi ben kamerayı Burak'a zimmetliyorum. İyi seyirler.
Kamera bende.
Oğlum bu Koray'a bok yemiş.
Aynen. Naneyi yemiş. Geçmiş olsun.
Buradan Koray ne demek istersin?
Koray hadi git artık be.
Miran sen?
Koray hadi oğlum. Hadi git.
Zım zım demese de olur, boş ver. <laughs> Koray şey ne demek istiyorsun?
Oradan altı ay ya da
Buradan Koray Üsküplü'ye bir şey de.
Altay reklam.
Onur Ayhan.
Merhabalar, ben Onur Ayhan. Yanımda Kıyıcı Yiğit arkadaşımla herkese selamlar.
Bir fotoğraf, bir fotoğraf.
Hadi git.
Tamam yeter.
Oğlum çocuk poz veriyordu.
Poz veriyordu. Google'dan göreceğim. Oğlum. Nereden çaldın? Oğlum çekmesene.
Oğlum çek çek Emir'e söyle, Emir'e sor, Emir'e sor.
TikTok'ta var ya.
Konuşmuyor ya. Çek sen bize bak.
Emir'e çek, Emir'e çek. Kamera niye böyle oldu lan ha? Koray Üsküplü'ye ne demek istersin?
Koray Üsküplü adamdır.
Buradan Koray bir şey de.
Oğlum ailesiyle falan izlerler ya.
<laughs> Yok be abi. Büyük ihtimal Kaan.
Kamera nasıl görüntüsü?
Oğlum oğlum harbi bunlar. Bizim YouTuber'lar bununla çekiyor oğlum. Nasıl bir şey o şimdi?
Harbi güzel çekiyor lan İbo.
Ön kamerası da var.
Bu. Şu İbo çek bakayım bir.
Şu yakışıklıyı çek de bir daha böyle bir yakışıklı göremeyecek kamera.
Gel sen iki dakika bir araba videosu çek.
Abi abi fotoğraf yok galiba.
Yok fotoğraf.
Yavaş yavaş çek, yavaş yavaş çek. Geri zekalı.
Arabayı çeker gibi çek.
<laughs> Ya oğlum çok kötüsünüz ya.
Kendini bilmeyeni sana yanım güldaniyem. Kendini bilmeyeni sana yanım güldaniyem. Haydi haydi. Haydi yakalım Gülbahçe. Yansın Gülbahçe. Yak Gülbahçe yak. Yansın burası. Allah'ına geçmesin. Gördüm ki keyiflisin. Aman geçmesin. Gördüm ki hazır mıyız Gülbahçe? Horozlarına hep beraber Gülbahçe. Hazır mıyız? Senin şimdi Sarhoş, sarhoş adam. Şu kış günlerinde sarılsam o yar. Çiçekler çiçek, bombalı çiçek, dokunmaya.
Yeni asker yapacaklar Koray Yeni asker yapacaklar Koray
Yaptırmış balkonu parmak parmak. Gülbahçeden kızanlar, cennetten gül koparlar. Alır yeşil Bursa, sen şampiyon olsan sever miydin bunu? Şimdi geldin olsa.
Belo sır, belo devojče, belo sır, belo devojče, rano da, voda, voda na pije, daleko, devojče, belo sır, belo devojče.
Baba öleyim, dibini gibi yari nerede göreyim? Yok yok yok, nereye kamera? Bu sokansın oraya, Yugoslavya. Yok yok, nereye kamera? Bu sokansın oraya, Yugoslavya.
Hep beraber söyler miyiz?
Hep beraber arkadaşlar.
Ula psikopat mısınız ne boksunuz, gidin başka yere oynayın. Puh! Atma şerefsizin evladı, atma! Puh! Senin çıktığın yere de seni... Ula git kafamın üstüne oynama bok manyağı!
Hadi alkışlar kralımıza.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çil olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki
Vallahi billahi. Ama nasıl oldu bu a**ayım?
Bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavurur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurur. Belki kalbim Bir bayrak kan olur, gülümse annem.
Haydi bakalım. Haydi Gülbahçe. Haydi Tukançı.
Hadi çık çık çık. Çık.
Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektire, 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 çektire.
Yok yok, sıkıntı yok.
Abi olmaz oğlum. Abisin amına. Kaan abi.
Evet kardeş nerede kardeş?
Vereyim mi? Nasıl bu sporu ya? Aga şöyle daha iyi değil mi? Tam boydan.
Evet, dayılar nerede dayılar? Dayıları bekliyoruz dayılar. Evet, biz burada programımızın sonuna geldik. Kardeşimize şimdiden hayırlı tezkerler diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın, sağlıcakla kalın.
Gelme lan, gelme lan gel.
Oğlum arabanı çek. Hadi tamam tamam devam.
Seni hiç çektik mi ya bu yeni karizmanla? Fena olmuş ha.
Ön kamerayı çevir de yakışıklı görsün.
Evet arkadaşlar, şimdi asker eğlencesi after'ına geldik. After Pablo'da ama.
Moka.
Okey. Saat daha. Saat kaç arkadaşlar?
Saat yedi kırk beş.
yedi kırk beşmiş. Koray kardeşimizi uğurluyoruz. <laughs> Nereye gideceğiz Hamza Hemen?
Çanakkale'ye.
Çanakkale'ye gidiyoruz. Neredeyiz Koray? Koray
Bak gördüm kamerayı.
Çanakkale'deyiz.
Şey dedi, şey dedi. Sedat abi.
Sedat abi hepsi Kaan Koray
Ne haber abi? Hey. Vay Cem'im de burada.
Abi bunları, buraları koyma, buraları kes.
Niye? Bir bilgi videosudur. Cem size birkaç bilgi verecekmiş. Gel Cem. Cem vermiyormuş. Şey gel anlat. Truva atı nedir?
Truva atı nedir? Truva atı içinde askerler bulunduran bir savaş atıdır. Tahtadan yapılmış ama çok saçma.
Truva atı budur.
Döveceğim şimdi.